Merhabalar sevgili dostlar. Bu akşam çok ilginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Hürrem Sultan'ın ve Kanuni Sultan Süleyman'ın yegane kızları adını bildiğimiz Mihrumah'a koca bulma hadisesi. Biliyoruz birbirlerine inanılmaz bir aşk ile bağlı Hürrem Sultan ve Kanuni. İkisi de çok zeki ve ikisi de çok duygusal. Koca olarak aradıkları kişi Mihrumah'a da layık olmalı. Araştırılır, edilir. Rüstem Paşa ismi üzerinde karar kılınır. Rüstem Paşa 22 yaş daha büyüktür Mihrumah'tan ve tarih kitaplarına göre de çirkindir. Busbek'in iddiasına göre Hırvat asıllı bir domuz çobanı iken devşirilmiştir. Son derece hasistir, paraya inanılmaz düşkündür, kaba sabadır ama inanılmaz zekidir. Şimdi damat olarak Rüstem Paşa seçilince Rüstem Paşa'nın rakipleri küplere biner. Nasıl böyle bir şey olur? Bu adam Mihrumah'a layık değildir gibilerinden ve Rüstem Paşa'nın cüzzamlı olduğu iddiaları ortaya atılır hasımlarınca ve Kanuni Enderun'dan yetişme Rüstem Paşa'yı ne kadar tutsa da tabi bu iddia karşısında kızlarını cüzzamlı birine vermeyi endişeyle karşılarlar ve tarihçi Ali'nin aktardığına göre padişah bu işi araştırmakla görevlendirdiği Mutemet Rüstem Paşa'nın yanına gider, paşanın çamaşırları arasında araştırma yapar, günlerce ona bakar eder ve bir bit bulur. Ve bu dönemin inanışına göre hekim başının da beyanı üzerine cüzzamlı olamayacağına kanaat getirilir. Çünkü bit varsa cüzzam olamaz denir. Temiz raporu verilir. Tarihçi Ali bu hadiseyi temiz raporu veren hekimden Şam'da bizzat dinlediğini yazmaktadır. Rüstem'i sevmeyenler ise olayı bir beyitle hicvetmişlerdir. Olacak bir kişinin bahtı kavi, talihi yar, kehlesi dahi mahallinde onun işine yarar. Günümüz Türkçesine çevirecek olursak, bir kimsenin şansı güçlü ise bile onun işine yarar manasına geliyor. Temiz raporu alan paşa 11 Kasım 1539'da Mihrumah ile evlendirilir. Mihrumah, tekrar edelim, 17 yaşındadır. Rüstem Paşa ise 19 yaşındadır. Düğün 26 Kasım'a kadar, yani 15 gün 15 gece sürer. Aynı törende Kanuni ilk eşi Gülbahar'dan olma oğlu Mustafa ile Hürrem'den olma oğulları Mehmet ve Selim'i de sünnet ettirir. Tabi Rüstem Paşa bu düğünden sonra Taşra'ya dönmek zorundadır. Eşi de beraberinde gidecektir. Ama Kanuni kızının yanından uzaklaşmasına razı olmadığı için Rüstem Paşa'yı vilayete göndermek yerine kubbe vezirliğine atar. Rüstem böylelikle kayınvalidesi. Şimdi buradaki bazı hadiseleri de açıklamak gerekiyor. Nasıl bir devşirme? Yani Biliyoruz Osmanlı devşirme sisteminde Balkanlardan özellikle gençler kabiliyetli göründüğünde sima, ilmi sima ile onlar Yeniçeri ağası tarafından beğenilir ve saraya getirilir. Busbecq'in de iddiası, Busbecq kimdi? Avusturya elçisi. Busbecq'in de iddiası Rüstem Paşa Hırvat asıllı bir domuz çobanı iken, yani 10-12 yaşlarındayken devşirilmiş ve saraya getirilmiş ve o arkasından vilayete gönderilmiş. Osmanlı tarihinin güçlü taraflarından bir tanesi de ehliyetli, liyakatli olabilecek tipleri keşfetmek, sonra bunlara Enderun'da özel bir eğitim vererek bunları vilayette, merkezde, gerektiği yerde ve layık olduğu konumda kullanmak. Görüyorsunuz böyle bir kader Rüstem Paşa'nın yüzüne gülmüştür ve bu sayede damadı şehriyari, yani padişahın damadı olmuştur. Biz Rüstem Paşa'nın her şeyi paraya tahvil etme becerisiyle tanıyoruz. Hatta sarayın bahçesinde yetişen sebze ve çiçekleri satıp esirlerin eşyalarını ayrı ayrı mezat ettirip hazineyi doldurmayı bilen bir sadrazam olarak ortaya çıkıyor. İstanbul'un iaşesi, göçün durdurulması, faizciliğin önlenmesi gibi aldığı tedbirlerde tarihçilerin dikkatini çekiyor. Hatta su yollarının iyileştirilmesi teklif edildiğinde Kanuni'ye, Kanuni bunu memnuniyetle karşılar. Rüstem Paşa ise eğer su yollarını muazzam hale getirirsek İstanbul'un nüfusunu durdurmamız mümkün olmaz diyerek Kanuni'ni bu fikirden vazgeçirmeye çalışan ilginç bir insandır. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.